Ay Güneş, gider misin?
Git Güneş.
<laughs> Şu an güzel oldu sanki. Dur bakayım.
Evet, başlıyoruz. Bu arada Gizem'le benim kanalımda ilk defa tanışmanız.
<laughs> Evet, merhabalar.
Gizem de bir ODTÜ'lü. Bence başlayabiliriz.
Tamamdır.
Hadi başlayalım.
Herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Sude ile açıyorum videoyu.
Merhaba.
Sude, sen kendinden bahset istersen.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Sude Yüksel ben. ODTÜ'de üçüncü sınıf psikoloji öğrencisiyim. Aynı zamanda bir YouTube kanalım var. YouTuber'ım. Öyle yani. Çok da bahsedecek bir şey yok.
<laughs> Sude ile bugün veganlık hakkında sohbet edeceğiz. Aynı zamanda Sude'nin devamlı olarak Ankara'da geldiği bir kafeye geldik. Burada vegan e, yiyecekleri deneyeceğiz. Ben ilk defa vegan bir şeyler yiyeceğim. E, o yüzden heyecanlıyım birazcık. Ona da veganlıkla ilgili sorularım olacak.
Evet, kısaca bundan da bir özet geçeyim. Yaklaşık altı senedir falan vejeteryan besleniyorum. Galiba altı aydır da veganlığa geçiş sürecindeyim. Tam olarak vegan oldum diyemem çünkü veganlık aslında hayatınıza tamamen uygulanması gereken bir felsefe bence. O yüzden bunun bir geçiş süreci olması gerekiyor. Kiminde bir yıl, kiminde iki yıl, kiminde iki ay, kimisi de çok keskin bir şekilde geçebiliyor. Ben şu anda o geçiş sürecini yaşayan bir insan olarak size hem deneyimlerimi aktaracağım hem de bildiklerimi anlatmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider bu video.
Çok keyif alacaklarından eminim. Beslenme videolarını, böyle farklı beslenme tarzlarını merak eden birisiyim. Hep de araştırıyorum. Hatta yani kanalımda da bu tarz videolar yapıyorum. Biraz takipçilerim de biliyor. Bu arada Sude'nin kanalını da aşağıda açıklamalar kısmında bırakacağım. Oraya da abone olmayı unutmayın. Tabii benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı yine unutmayın diyorum. Şimdi sipariş vereceğiz.
Bir de zil butonu.
Aynen, zil de var. <laughs> Haberdar olmak için ikimizin de kanalının zilini açmayı unutmayın. Şimdi biz sipariş vereceğiz bir yandan. Ne sipariş vermeye karar verdin sen?
Ben falafel menü yiyeceğim.
Ben de sanırım Sude'nin önerisiyle fish, fake fish burger deneyeceğim.
Fake fish burger. Evet, eğer mantar seviyorsanız şiddetle tavsiye ederim.
Bakalım tadı nasıl olacak?
Bu arada şu anda Veganka'dayız.
Şu an geliyor mu?
VegAnka'nın Instagram adresini de aşağıya bırakırız mutlaka.
Aynen, onu da söyleyelim.
Ankara'daysanız Tunus Caddesi'nde çok güzel yemekleri olan bir vegan kafe burası. Menüde göreceğiniz üzere farklı fiyat aralıkları var.
Yok, istemiyorum.
Kedilerin beslenmesine destek olmak isterseniz maksimum fiyatı. Eğer ki bütçenize uygun değilse aynen minimum fiyatı ödeyebilirsiniz.
Aa, öyle mi? Aa, ne kadar güzel.
O yüzden bir aralık bırakmışlar, hani net bir şey söylememek için.
Hı hı. Ha.
Bazılarının fiyatları net ama bazılarınınki değişiyor. O kendi bütçenize göre siz ayarlayabilirsiniz diye.
Çok tatlı. O zaman biz sipariş verene kadar e, ya da siparişlerimiz gelene kadar ben sana sorularımla başlayayım.
Olur.
Neden vegan olmak istiyorsun ya da neden vegan oldun diyeyim.
Öncelikle veganlığın ne demek olduğuyla başlayalım istersen.
Hı hı, aynen. Bilmeyen de olabilir.
Hı hı.
Çok fazla yanlış bilgi de var aslında sosyal medyada ya da internette dönen. Veganlık nedirle başlayalım.
Veganlık şudur: hayvansal hiçbir ürün ve hayvan eti tüketmemektir.
Tamam tamam.
Kısaca bu kadar özetleyebiliriz aslında. Hem etik sebeplerden dolayı seçen insanlar var, hem de sağlık için seçen insanlar var.
Şimdi dur. Şimdi. Şimdi geliyor mu?
Medyada ve literatürlerde bize çok yansıtılmasa da son vegan olmak da aynı zamanda insan vücudu için çok sağlıklı bir beslenme biçimi. Kolesterolü çok düşen, tansiyonu Oturan benim eniştem tansiyon hastasıydı.
Hı hı. Hı hı.
Bir dönem çok dengesizdi. İlaçlara rağmen çok dengesizdi. O yüzden vegan beslenmeye başladı. Hayvan eti yemek ya da hayvansal ürün tüketmek damarlarımızda yağların birikmesine sebep oluyor.
Evet, kolesterol tabii en büyük nedeni.
Aynen öyle. Hem kalp sağlığı için hem de vücudunuzun daha rahat enerji üretebilmesi için aslında veganlık oldukça sağlıklı bir beslenme biçimi. Şimdi peynirin içinde bir madde var. Şimdi adını unuttum ama sana yazarım. Ekrana belki yazarsın.
Hı hı.
Peynirin içinde bir madde var. Hem bağımlılık yapıyor hem de e, bağırsaktaki sindirimi çok zorlaştırıyor.
Öyle mi?
Genel olarak sen o peynirle beraber ne yersen ye, onun da sindirimini zorlaştırıyor.
Hmm. Şey.
Sütün de laktozu mesela insan vücudu laktozu sindirirken çok sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Laktoz intoleransınız olsun ya da olmasın, sütü bıraktığınız zaman vücudunuzda çok çok daha az gaz olduğunu fark edeceksiniz.
Sindirimi daha. Peki sen dedin ya hem etik koşullardan dolayı hem de daha sağlıklı bir beslenme türü olduğunu düşündüğüm için veganlığı tercih ediyorlar. Sen hangisini tercih ettiğin için bu beslenme şeklini tercih ediyorsun?
Ben açıkçası ikisiyim de. Tabii ki etik sebepler benim için daha ağır basıyor. Zaten etik sebeple seçen bir insan ben sağlık için veganım diyemez maalesef. Kendi sağlığımı önemseyecek bir noktada olmuyorsun. Hani o çekilen acıyı gördüğün zaman açıkçası.
Evet. Hı hı.
Etik sebeplerden dolayı veganım ama aynı zamanda sağlığımı da düşündüğüm için vegan olmaya net bir karar verdim. Size bu geçiş sürecini aslında kısaca bir özetlemek isterim. Ben altı yıldır vejetaryen besleniyorum dediğim gibi. Hiç et yemedim. Lisenin başındayken E, tamamen etik sebeplerden dolayı. Tabağımda bir hayvan var ama yanımda kedim de bana miyavlıyor ve o iki hayvanın arasında ne fark var ben açıkçası göremedim. O şekilde et yemeyi bıraktım. Okudukça okudukça hep şey argümanını sunuyordum kendime. E, ama bizim proteine ihtiyacımız var. Hayvansal ürüne ihtiyacımız var. Tamam, ete ihtiyacımız yok. Bunu anladık ama bizim süte, peynire, yoğurda ihtiyacımız var argümanını sunuyordum hep.
Hı hı.
Ve o yüzden daha etik yöntemlerle elde edilmiş hayvansal ürünleri tüketiyordum.
Yani endüstriyel şekilde tüketilen değil de.
Aynen, aynen. Endüstriyel şekilde değil.
Buna ben de karşıyım bu arada, endüstriyel olarak tüketilen. Ya tabii sonuna kadar uyamıyorum maalesef ama benim ailem de mesela genel olarak organik beslenmeye dikkat eden insanlar.
Hı hı.
Evet hani et, tavuk tüketen insanlarız ama endüstriyel olarak tüketilen hayvanlara kesinlikle karşıyım. Ona bence de herkesin dikkat etmesi gerekiyor bu arada.
Etik yöntemler dediğimiz şey nedir? Mesela annem yumurtayı ve sütü her zaman bir çiftlikten alırdı. Ki iki tane ineği olan haftada bir sağıp mahalleye gelen sütçüler vardır ya, mahalle sütçüsü.
Hı hı.
Tanıdığımız bir insanın çiftliğinden süt alırdı. Yoğurdunu da kendisi yapardı. Bu şekilde bir süre daha na-vegan beslenmeye devam ettim açıkçası. Ama sonrasında artık buna fiziksel olarak da ihtiyacım olmadığını öğrendim. Ve veganlığa geçiş sürecini başlattım. Şimdi geçiş süreci dediğimiz şey ne? Açıkçası ben ailemle yaşayan bir insanım. Eve alışverişi de annem yapıyor. Hani benim tamamen tek elimde olan bir alışveriş süreci olsa şu anda vegan olmuştum muhtemelen. İşte eve giren işte çikolatadır, abur cuburdur, bu tarz şeyleri yemeye maalesef devam ediyorum. Aslında çok sağlıksız.
Hayatınızdan büyük bir şey çıkıyor. Türk kültürüne çok fazla dahil olan bir şey na-vegan beslenme olayı. Çünkü menemeniydi, yumurtasıydı, işte kahvaltısıydı, her şeyin içinde süt ve yumurta var. Zaten sütlü tatlılar yani.
Aynen.
Bunu çıkarmak hayatınızdan kolay olmayabilir. Ben insanların vegan değil misin? Süt mü içiyorsun sadece? O zaman sen vegan değilsin ve kötüsün demesine karşıyım açıkçası. Birey tamamen vegan beslenmeye geçmese bile bence hem çevre için hem kendisi için hem de hayvanlar için çok güzel bir adım atıp hayvansal ürün tüketimini aza indirebilir.
Evet.
Yani illa ki çok keskin bir sınırla ben asla yemeyeceğim gibi bir zorlamaya girmenize gerek yok. Öğrendikçe vücudunuz da istemeyecek hayvansal ürünleri.
Yani biraz bakış açısı önemli olan.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Aynen, doğru söylüyorsun. Peki o zaman şuna bağlayalım buradan. Şeyi merak ediyorum. Mesela süt, yumurta gerçekten bizim hem Türk kültüründe hem de hani genel olarak çoğu yemeğe baktığımız zaman her şeyin içinde bulunan maddeler. Bunların karşılığı olarak ne kullanılabilir? Mesela sütü biliyoruz biraz.
Hı hı.
İşte badem sütü, soya sütü ya da yulaf sütü falan da tüketiliyor biliyorum. Ama yumurta olabilir ya da peynir olabilir. Bunların karşılığını nelerden karşılıyorsun daha?
Bunlar için farklı farklı bakış açıları var. Yapısını mı taklit etmek istiyorsunuz, içeriğini mi taklit etmek istiyorsunuz? Yani yumurtanın içinde çok fazla protein olduğunu düşündüğünüz için mi yiyorsunuz yoksa yumurtanın kıvamını mı kullanıyorsunuz? Bu önemli bir fark.
Anladım.
Şimdi eğer ki kıvamı içinse, tatlı yapılıyorsa ve içine yumurta konulması gerekiyorsa, çünkü yumurta gerçekten kıvam arttırıcı bir şey yani. Bunun yerine vegan alternatif olarak nohut suyu kullanabilirsiniz. Yani alternatif aradığınız zaman her yerde var. Mesela proteine mi ihtiyacınız var? Yine nohut mesela çok yüksek bir protein kaynağı yani.
Evet.
Fasulye de protein kaynakları içerisinde. yüz gram fasulye ile yüz gram etin arasındaki protein farkı aynı.
A, bilmiyordum bunu da.
Protein içinde, içeriği aynı.
Peki nohut suyu kıvam almasını mı sağlıyor tariflerde?
Evet, çırptıkça mesela yumurtanın beyazı çırptıkça nasıl böyle şey olur?
A, bilmiyordum.
Köpükleşir.
Köpükleşir, daha katı hal alır.
Aynen. Aynen. Onun yerine nohut suyu kullanılıyor. Nohutu kaynatıyorsunuz ve onun yerine nohut suyu kullanıyorsunuz.
Hımm.
O da çırptıkça kıvam alan bir şey. Tabii ki tam tarifleri var. İçine baş, başka şeyler de koyuyorlar. Bunun için size Vegan İrem sayfasını öneririm. İnanılmaz güzel tatlılar yapıyor. Yani görsen vegan olasın gelir, anladın mı? O kadar harika şeyler yapıyor ki ve çok da güzel vegan olmayan tariflere vegan alternatifler üretiyor. Buna ne gerek var sorusu doğuyor. Vegan olmadan önce sürekli bunu soruyordum. Neden vegan burger yiyoruz hamburgerin yerine? Sütü kullanmayı çıkartıyorsak hayatımızdan sütlü şeyleri de çıkartmıyoruz. Cornflakes yiyorsun. Normal süt değil. Bu arada Coco Pops vegan olan ürünlerden bir tanesi.
Öyle mi?
Aynen.
A!
Bilmediğimiz aslında vegan olan çok fazla ürün var.
Ama dışında çikolata var.
Vegan. İçinde hayvansal hiç ürün yok.
Öyle mi? A, çok ilginç. Zaten şeyi söyleyecektim ben. Çoğu şeyin vegan alternatifi çıkmaya başladı.
Evet.
Evet, dünyada zaten popüler bir şeydi veganlık belki ama Türkiye'de daha yeni yeni popülerleşmeye başlayan ve daha yeni yeni insanların uygulamaya başladığı, yayılmaya başlayan bir şey. Çoğu şeyin alternatifi de yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Mesela çikolataların falan var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Bu arada yemeklerimizi beklerken bizim nasıl tanıştığımızdan bahsedelim birazcık da. Biz Sude ile aslında aynı okulda olmamıza rağmen tanışmıyorduk.
Konuşmuyorduk.
Micros sayesinde tanıştık. Ona da buradan teşekkür ediyoruz. Micros'u size kısaca tanıtmak istiyorum. Micros, uyumlu kitlelere hitap eden YouTuber'ları bir araya getiren, markalarla işbirliği yapmanızı sağlayan bir platform.
Aynı zamanda bizim gibi influencerları da bir araya getirip network'ünüzü geliştirmenizi sağlayan bir platform.
Platformun şu anda web sitesi yapım aşamasında. Henüz açılmamış fakat yakın zamanda açmayı planlıyorlar. Siz de bizim gibi bir içerik üreticisiyseniz şimdiden platforma kayıt olarak bizim gibi ortak içerik üreticilerle tanışabilirsiniz. Başka kanallarla tanışabilirsiniz. Tekrardan Micros'a teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Yemeklerimiz geldi şu an.
Aynen. Yemekleri bekleyelim dedik biraz çünkü baktık biz devam ediyoruz, muhabbet koyu.
Aynen.
Biraz bekleyelim yemeklerimiz gelsin dedik. Harika görünüyorlar bu arada. Of, yani kusura bakmayın, bu video aşırı yemek içerir. Ben bu arada hamburger manyağı bir insanım. Yani hamburgere asla hayır diyemeyen birisiyim. O yüzden şu an çok merak ediyorum tadı nasıl. Hmm.
Hmm.
Çok güzel. Ekmeği falan da bayağı güzel zaten.
Harika.
Vegan krep falan yapıyor musun?
Yok, ben öyle alternatif şeylere pek e, yanaşmıyorum.
Hı.
Yani ev yemekleri yiyorum genelde. Onları da anneme rica ediyorum, vegan yapıyor. Ama onun dışında krep falan pek özlemiyorum açıkçası ya. Ama özleyen varsa hani kesinlikle yapabilir, deneyebilir. Tatları da hiç farklı olmuyor yani. Mesela başka mekanlarda yediğim zamanlarda, hani evde pek yapmıyorum ama dışarıda yiyorum mesela bu tarz vegan alternatif şeyleri, işte vegan lahmacun gibi. Gerçekten nefis oluyor ve e, eğer ön yargılarınızı kırıp e, deneyebilirseniz e, vegan yiyecekleri de çok çok beğeneceksiniz. Hatta na vegan şeylerden de daha fazla beğenebilirsiniz.
Parlıyor muyuz? Sen oradan daha yakın görüyorsun.
Yani parlıyoruz ama çok da değil.
Işığını ayarlayalım. Tamam. Güneş çıktı artık, kusura bakmayın. Benim şimdi Sude'ye bir sorum var. Neden vegan alternatifleri arıyorsun?
Aslında şöyle bir algı var genel olarak. Vegan olduysan neden lahmacun istiyorsun? Lahmacun yeme, döner yeme, et yeme. Tavuk kızartmaları oluyor ya böyle pane gibi.
Hı hı.
O tarz şeyler neden yiyorsun? Böyle bir algı var kesinlikle. E, ama ben buna şöyle karşıyım. Belirli bir kültürle büyütülüyoruz. Ve bu kültür bizim damak zevkimizi şekillendiriyor. Hali hazırda şekillenmiş bir damak zevkinden vazgeçmek gerçekten çok zor. İnsanın hayatı boyunca yaptığı bir şeyi değiştirmesi gibi bir şey yani.
Evet, evet.
Sana diş fırçalamayı öğrettik biz. Sana bir gün diyoruz ki bir daha dişini fırçalamayacaksın. Çok huzursuz olursun, rahatsız eder seni. Alışkanlıklarından vazgeçmek yerine alışkanlıklarını etik olarak uygulamaya devam edebilirsin. Bu yüzden alternatif arıyoruz aslında.
Burada gerçekten tadı normal böyle tavuk burgerden farklı değil.
Güzel mi? Beğendin mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun. <laughs>
Şimdi benim sana bir diğer sorum da bence çok kişinin aklını kurcalayan ve biraz da canını sıkan bir konu. Veganlık sana pahalıya patlamıyor mu?
Hı.
Çünkü gerçekten vegan karşılığı olan ürünler çok pahalı. Örneğin bir soya sütü ya da işte badem sütü bile aşırı pahalı. Ben bile bazen almak istediğim zaman elim titriyor. Bir yandan da kullanmak gerekiyor yani bazı yemekleri yaparken ya da bir şey yaparken.
Çok haklısın.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Özellikle Türkiye'de çok daha pahalı bu. Avrupa'da olsun, dünyanın diğer yerlerinde olsun daha hem vegan kafeler daha ağırlıklı hem de böyle marketlerde veganların alışveriş yapabileceği daha çok ürün oluyor. Vegan standı oluyor mesela. Ama Türkiye'de bu yok yani. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Doğru bilinen yanlışlar. Birincisi, hiçbir şekilde gidip soya kıyması bilmem ne almanıza gerek yok arkadaşlar. Pahalı geliyorsa almayın. Ben para harcamayı çok seven bir insan değilim. Yemeğe para harcamaktan hele nefret ederim. Mesela Metro Market'te vegan standları var. Her yerde olmasa da var. Ee, size şöyle bir fact vereyim. Almanya'da mesela vegan sütler bir euroya satılıyor. Orada euro ile maaş aldığınızı düşünürseniz yani aşağı yukarı bir liraya falan <laughs> vegan süt almış oluyorsunuz ve diğer sütlerden çok çok daha uygun fiyatlı. Ne yazık ki burada böyle değil çünkü neden olduğunu bilmiyorum açıkçası.
Talep biraz az. Belki ondandır. Yani tabii eskiye göre daha fazla ama.
Olabilir. Olabilir. Ben mesela her sabah kahve içerim ve her sabah kahvemi de sütlü içerim. Vegan sütlere para yetiştiremeyeceğimi fark ettim. Birkaç defa aldım ama sonra bunu alternatif yollar aradım.
Evet.
Ve evde kendi sütümü yapmaya başladım. En çok ben badem ve yulaf sütünü seviyorum. Bunun belli oranları var. Ben size şöyle söyleyeyim. Biraz daha kıvamlı bir süt sevdiğim için bir ölçü suya bir ölçü yulaf ezmesi. Bayağı bildiğiniz marketlerden aldığınız yulafı koyuyorum. Blender'dan iyice çekiyorum. Bayağı çekiyorum. Ondan sonra bir tülbent yardımıyla ya da süzgeçle, hani pütürlü olması rahatsız etmiyorsa süzmeyebilebilirsiniz, yani hiç fark etmez.
Hı hı.
Tülbentle süzüyorum ve tam olarak bir litre sütüm olmuş oluyor. Ve işin güzel tarafı ne biliyor musun? Yulafa verdiğim, suya verdiğim parayı hesapladım. Bir kutu sütten çok çok daha uygun fiyatlıya geliyor yulaf sütü yapmak evde.
Yani.
O yüzden hiç bana pahalıya patlamadı. Yani ben soya mesela hiç sevmem. Sevemedim yani bir türlü. Soya peynirleri, kıyması falan sevmiyorum. Aslında çok yüksek bir protein kaynağı soyada. Soya biraz pahalı ülkemizde. Çünkü burada üretimi olmadığı için muhtemelen.
Evet.
Ama ben soya kullanmıyorum yani. O yüzden hiç de böyle pahalı olduğunu düşünmüyorum açıkçası vegan beslenmenin.
Bir keresinde ben de badem sütü yapmıştım evde. Gayet de kolay yani yapması. Yulaf sütünü de deneyeyim, merak ettim çünkü şu an. Bu arada size soru sormuştum. Eğer veganlıkla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa bırakabileceğiniz bir buton oluşturmuştum. Hatırlarsınız belki Instagram'dan. Orada gelen sorulardan bir tanesi her konuda olduğu gibi sosyal medyada veganlık çok saçma bir şeymiş gibi gösteriliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Tabii sadece sosyal medya değil, internette de ya da bununla ilgili kavgalar, tartışmalar da çok fazla olmaya başladı günümüzde. Sen ne düşünüyorsun?
Sosyal medya dediğimiz şey çok çabuk değişen bir şey. O yüzden daha yakın geleceği değerlendirmem gerekirse ben şu anda hiç saçma bir şey olarak yansıtıldığını düşünmüyorum.
Direkt elime geldi. <laughs> Nasıl korktum?
Neyse, şu anda çok yanlış yansıtıldığını ya da saçma bir şeymiş gibi yansıtıldığını düşünmüyorum. Aksine şu anda sosyal medyada var olan veganların da e, veganlığın sadece etik sebeplerden dolayı olmadığını, neden çevreye bu kadar saygılı bir beslenme biçimi olduğunu da çok net bir şekilde gösterdiklerini düşünüyorum. Gizem'e gönderirim, açıklama kutusuna bırakır.
Hı hı.
Size birkaç tane vegan sayfa önerisi bırakmak isterim. Bazı veganların tavırlarını beğenmiyorum. Çok e, agresif oluyorlar çünkü.
Evet, evet.
Ama onları da çok iyi anlıyorum çünkü gerçekten ortada bir zulüm var. Ve zulüme karşı verilen argümanlar o kadar arkası boş argümanlar ki sinirlenmekte çok haklılar. Sinirlenmeden sakinliğini koruyan iki insan var. Dediğim bir Elif Taştekne. Bir de aynen bir de Vegan Earth diye bir
Hı, Elif biliyorum.
Ben ekran paylaş...
Instagram hesabı. O kadar tatlılar ki, o kadar saygılı, o kadar mantıklı, o kadar arkası dolu cevaplar veriyorlar ki Vegan Earth'ün veganlık karşıtı argümanlara cevap diye bir serisi var.
Bu arada sesim iyi mi acaba?
O seriye ben bayılıyorum. Benim artık tamam ben kesinlikle vegan oluyorum dediğim onun o videolarını izlemeye başladıktan sonra o şekilde başladım yani ben buna.
Hocam ben iki yeni hafta ekle, iki haftanın adını değiştirdim. E, birazcık da e, fazla okuma ekledim. Kaynakta ekleyemedim ama istiyorum.
Şu anda hiç saçma gösterildiğini düşünmüyorum ama bazen agresif olabiliyorlar ama o agresyonu da o kadar iyi anlıyorum ki anlayışlı ya da işte sakin bireyler olmak zorunda değiliz.
E, size sorularda fazla bir argümanı bulamadım. E, editörler tarafından yazı, e, özür dilerim. Hesabım kitapta, editörü olan bir kitapta.
Kimseye veganlığı yaymak zorunda değiliz ama arkası boş argümanları duyunca insan yani şey gibi oluyor.
E,
Anksiyetesi olan bir insana sakin ol demek gibi bir şey.
bu kitabın
İnsanların birazcık birbirine saygılı olması gerekiyor. Yani her koşulda, her yerde olduğu gibi.
Evet. Çok radikal bakan veganlar vardı görünürde.
Evet, evet.
Şimdi artık daha yavaş yavaş yumuşamaya başladı o olay.
Veganlık ve vejetaryenlik dışında başka beslenme türleri de var biliyorsundur. Mesela pesketeryanlık. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Ne farkı var ya da niye pesketeryan oluyorlar acaba?
Vejeteryan olmak tamamen et yememek, peskataryen olmak sadece balık yemek. Balık yiyorlar, hı hı hı, su ürünleri yemek.
Su ürünleri galiba. Hı hı.
E, su ürünlerini yiyorlar çünkü iddiaları balıkların acı çekmediği yönünde.
Ha, öyle mi?
Ama aynen bunun öyle olmadığını artık biliyoruz yani. Çırpınıyorlar, bir yaşam telaşı var. En az sizin kadar onlar da yaşamak istiyorlar. Aslında veganlığın temeli bu. Hayvanları yaşatmak ve onları sömürmemek. İnanın o mezbahalara, o süt üretim çiftliklerine, o yoğurt üretim çiftliklerine gitseniz korkunç yerler arkadaşlar. Hem içiniz acır yiyemezsiniz, hem mideniz bulanır yiyemezsiniz. O agresyonu bu yüzden anlayabiliyorum. Gerçekten bir zulüm var çünkü ortada.
kitabı bir de sizin makaleden Hocam bir şey daha ekleyebilirim.
Şöyle bir soru var. Vegan olacak olsan seni en çok zorlayacak besin nedir?
Çünkü e, çoğunlukla
Ben kendimkinden bahsedeyim.
Lütfen.
Sen de seni en çok zorlayandan bahset.
kısmı zaten Yunan diğer fazla okullarından benim için.
Süt diyeceğim ama sütün alternatifi çok. Peynir diyeceğim, peynirin de alternatifi var biliyorum.
En çok ne tüketiyorsun?
O yüzden kitap
Yumurta ve süt.
Yumurta zorlayabilir.
Yani doğru, kahvaltılarda özellikle yumurta zorlayabilir. Seni en çok ne zorluyor?
Yani beni süt çok zorladı. Yani evet alternatifleri var. O alternatiflere nasıl ulaşacağımı bilmiyordum. O sütlü kahve benim vazgeçilmezimdir bu arada. Daha sonra evimde yapabileceğimi öğrendim ve denedim ve bayıldım.
eklediğim iki hafta var. O iki haftaya birkaç bulabilirim ama haftaların çoğu hazır.
Ondan sonra o zorlanma şeyini de aştım. Yani şu anda pek zorlayan bir şey yok açıkçası.
Onlara kaynak.
Aslında son sorumuza geldik.
Bitireceğim. Önümüzdeki hafta için,
Veganların toplum içinde ben veganım deyince aldığı tepkilere nasıl bakıyorsun?
önümüzdeki hafta içinde size bitmiş halini yollarım.
Aslında bir önceki soruya biraz benziyor sosyal medyadaki algıyla.
Evet.
Ya da senin genel kendi çevrenle ilgili bir şey olsun.
Doğru kullanım lazım.
Arkadaşlarına ya da akrabalarına, ailene ilk vegan olacağım ya da ben veganım dediğin zaman nasıl tepkiler alıyorsun?
Öncelikle ben ilk vejetaryen olduğum zaman her yerde söyleme olayına girdim. Gençtim, küçüktüm, hani ergendim.
Tamam, tamam.
Seviyordum şov yapmayı.
Ya sizden sizin diğer dersinizde intihal yapmak istemedim kaynakça bakımından.
<laughs> Tepkiler de pek umurumda değildi açıkçası. O zamanlar insanlar yeni yeni bunları öğrenmeye başlamıştı. Gerçekten salak mısın tarzında tepkiler almaya başladım. Sonra yavaş yavaş insanlar da bunu paylaşmamaya başladım.
Evet ama hocam o özellikle sizin Balkan Ders e, hatta şu kitap aynı.
Artık ben insanlara bunu çok duyurmuyorum.
E,
Özellikle de sosyal medyada. Çünkü insanlar oturdukları yerden şey konuşmayı çok seviyorlar.
şey hocam bu bende kalsın şimdi de. Hocam mesela e, sizin kitap okuduğunuz kitap ama bu kitap bende de
Hmm, sen hani vegandın, neden bunu yapıyorsun?
Evet, evet.
var şu anda.
Bu
Ya o
Hani kitabı
çok
Türk toplumunda da çok çok
inceleyip koydum. O yüzden hani
Bu çok kalp
fena.
e, şey aklımı oluşturmadım.
kırıcı bir şey. Ben insanların bana hastalanacaksın tarzındaki tepkilerini kaldırabilirim. Ama yani hani vegandın, bunu niye yapıyorsun? Oturdukları yerden bunu söylemelerini kaldıramıyorum. Hiç sevmiyorum.
Bunu burada haftaya okuyacağım zaten çünkü ben zaten o kitap hani Balkanlarda milli oluşumu buraya hani beş kaynakça diyor şu anda bana.
Yani vegan Sude olarak anılmak istemiyorum açıkçası. Ailemden gelen tepkileri söyleyeyim. Annem bu konuda beni çok destekledi sağ olsun. İlk başta bir anlam veremedi. Ete ihtiyacım olduğunu düşündüğü için sağlığıma bir şey olacağını düşündü.
E, ya da belki onun
Tam o dönemde Roaccutane tedavim oluyordu.
hocam yok Bizans aldım. Balkan.
Düzenli kan vermem gerekiyordu.
Hocam ben haftaya e, hani tek başlık halinde yapıp iki haftaya da yayabilirim.
Vejetaryen olduktan sonra kan değerlerim o kadar düzeldi ki. Ve ondan sonra annem beni desteklemeye başladı bu konuda.
Ondan emin, henüz emin değilim.
Annem de
Onları artık
Bu doğru bilinen bir yanlış
artık et yemiyor.
kaynaklarını bulduktan sonraki
aslında.
Evet, aynen öyle.
durumuma bırakacağım.
Kan değerleriniz düzeliyor arkadaşlar. Özellikle et yemeyi bıraktığınız zaman.
Benim şimdiki gelecek herhangi bir şey yok şu an.
Ailelerin en büyük çekincesi bu olur. Benim de bildiğim vegan vejetaryen arkadaşlarımın anneleri Covid sürecinde olduğumuz için insan tabii çekinebiliyor.
Ne vereceğim hocam?
Onun dışında çevremden şey tepkileri çok hoş. Arkadaşlarımın aileleri, kendi akrabalarımın evine gittiğim zaman benim için özel vegan yemek yapıyor olmaları.
Ay ne güzel.
Bu gerçekten hoş ama her zaman tabii ki bu tepkiyi göremiyorsun. Hani yapacak bir şey yok. Kulağını kapatmak lazım. Sonuç olarak kendin için, çevre için bireysel bir adım atıyorsun bu noktada. İnsanların ağzı bir torba değil arkadaşlar, büzemiyorsunuz. O yüzden çok da aldırış etmemek lazım. Sizin bireysel vereceğiniz bir karar. Kimsenin tepkisi de önemli değil açıkçası. Elimizi yıkarken suyu kapatıyoruz. Dişimizi fırçalarken suyu kapatıyoruz. İnanın hayvan yemeği bıraktığınız zaman tonlarca litre, tonlarca litre su tasarrufu yapmış oluyorsunuz. Hem karbon ayak izi olarak çok zararlılar, hem de su tüketimi açısından çok zararlılar çevreye. Hayvan yemenin aynı zamanda çevreyi de kurtaracağını düşünüyorum.
Evet, ekolojik bir yarar da var aynı zamanda.
Bu yüzden Evet, bu yüzden zaten future is vegan diyorlar yani.
Evet, evet.
Gelecek bence de vegan olacak. En azından veganlığa karşı olmayın. Bunu hiç anlayamıyorum. Abuk subuk tepkileri hiç anlayamıyorum. En sürdürülebilir yaşam biçimi bence veganlık. Böyle.
Teşekkür ediyorum kanalıma dahil olduğun için.
Ay ben teşekkür ederim.
Konuşmadığımız bir şey varsa ekleyebiliriz. Ya da senin son kez söylemek istediğin bir şey varsa onu söyleyebilirsin.
Direkt aklıma gelmiyor. Son kez şunu söyleyebilirim.
Birbirimize saygılı, çevre için saygılı hareketler yapalım. Bir de açıklama kutusundaki bilgi verici. Şimdi ben burada kendi tecrübelerimi anlattım ama çok da bir bilgi veremedim yani size.
Evet.
Çünkü ne beslenme uzmanıyım ne bu konuda çok fazla araştırmalar yapıyorum. Ben de Instagram'dan gördüğüm kadarıyla öğreniyorum bunları. Ama tecrübelerimi size aktarmaya çalıştım. Açıklama kutusundaki bilgi verici hesapları takip ederseniz eğer çok çok daha sağlam kaynaklı bilgilere ulaşabilirsiniz diyorum.
Ya bir de illa vegan olmak zorunda da değiller. Yani bu konu hakkında bilgi sahibi olmakta bir sakınca yok sonuçta.
Hiç, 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 hiç değil.
O yüzden bence de bir bakabilirsiniz eğer bu videoya yolunuz düştüyse.
Evet.
Teşekkür ederim Sude tekrardan.
Bu bir işaret.
<laughs> Evet, bir işaret de olabilir.
<laughs>
Kanalıma renk kattın. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım gerçekten.
Gerçekten renk kattın bu arada. <laughs> Yemek harikaydı.
<laughs> Çok keyifliydi aynen.
Çok sevdim.
Ben de bayıldım.
Ben ara sıra gelirim yine buraya vegan olmamama rağmen.
Gelelim.
O zaman teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Sude'nin kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Sude ile çektiğimiz Sude'nin kanalındaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Açıklamalardan linkini bulabilirsiniz. Mutlaka ona da göz atın. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Cause all my friends, they